Devamlı olumsuz öngörülerde bulunan insan bir şeyi daha yapıyor, erteliyor. Çünkü bu kadar olumsuz olasılığın arasında debelenirken hareket edemiyor. Evet, biraz da bunun üzerine konuşalım. Bir hikaye bir şarkı molasındasın, hoş geldin. Ertelemek üzerine yirmi ikinci durak ve sonrasındaki molalarda konuştuk. Şimdi farklı bir açıdan bak. Devamlı olumsuz öngörüler içerisinde bulunan insanın gösterdiği başka bir eğilimde ertelemek. Bir gün yolda yürürken Aikido kursuna gidiyordum. Çok iyi hatırlıyorum. İçim çok bunaldı. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ama hayatın rutinlerine de devam ediyorum. Dedim ki Güngör, neden kendini bu kadar kötü hissediyorsun? Bir düşün bakalım. Belki bulabilirsin, belki de bulamazsın. Her şeyi anlamayı da bekleme. Sen insansın. Mevsimler gibi değişir ruh halin. Ama yapabileceğin bir şey varsa onu da yap. Dedim ki neden kendini bu kadar yorgun ve tükenmiş hissediyorsun? Ertelediğin bir şeyler mi var? Olumsuz öngörülerin mi var? Düşüncelerin, duyguların seni bunaltıyor mu? Evet. Hayat koşturmaca, zaman yetmiyor, ertelediğim şeyler var, onları yapmıyorum vesaire vesaire. Birçok şey geldi aklıma. Ve bu şekilde ilerlerken durdum, bir nefes aldım, nefesime odaklandım. Kendine gel Güngör dedim. Kendine gel. Evet. Bir şeyleri erteliyor olabilirsin. Bunları yaparak belki daha iyi hisseden bir duruma geçebilirsin. Ama onun dışında ruh durumundaki değişiklik zaten kendi kendine gerçekleşecek. Mevsimler gibi. Onun için odağını verme. Hayat rutinlerine vermeye devam et. Ve bu şekilde bir iç konuşma yaptım. Ve ertelediğin şeylere başla mesajı verdim zihnime. Ve bu şekilde ilerledim. Ve bu konuşmayı yapmadan önce kendimi on kötü hissediyorsam şimdi altı kötü hissediyordum. Kendinden büyük şeyler bekleme. Yani kendinden mükemmel şeyler bekleme. Sen insansın. Bu kadar. Büyük beklentilerde bulunma. Kendini gerçeğe çek. Her gerçekten uzaklaştığın zaman, dünya başına yıkılmış da altında kalmışsın gibi hissettiğin zaman kendini gerçeğe çek. Bu şekilde ilerleyeceksin. Ve kendin için yapabileceğin bir şeyler varsa onu da yap. Dediğim gibi ben o gün kendime dedim ki ertelediğin şeyleri başla, gerçekleştir. Belki daha iyi hissedersin. Çünkü ertelediğimiz şeyler de bizi rahatsız ediyor bir kenarda. Kendine gel Güngör dedim. Ve bu şarkıyı yazdım. Seninle paylaşacağım şimdi. Görüşmek üzere.
Kendine gel, zaman akıyor. Hayatın geride kalıyor, keşkeler birikiyor. Ertelemesen saat ilerliyor. Yapmadıkların bekliyor, sırtında birikiyor. Zaman en büyük tuzak, şimdi sen ayağa kalk. Erteleme hayatı, dün yine geride kaldı bak. Zaman en büyük tuzak, şimdi sen ayağa kalk. Erteleme hayatı, dün yine geride kaldı bak. Erteleme sen artık hayatı, nereye kadar devam edebilirsin? Ayağa kalk, hisset hayat akışını, ancak böyle yaşadım diyebilirsin. Hareket et, hayatın içine savrul, ancak o zaman hissedeceksin. Ertelediklerin yük olmuş, kurtul, o zaman kendini seveceksin.